Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, eski asker Türkiye için küstah işgal planını tüm dünyaya ilan etti. O ilimize ısrarla dikkat edilmesi lazım. Kıymetli izleyenler, emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu deprem felaketi sonrası bir ilimiz üzerinde bazı sinsi adımlar atılabileceği konusunda çok kritik uyarılarda bulundu. Gazeteci Ferda Yıldırım'ın kanalına katılan eski asker Naim Babüroğlu'nun o açıklamaları dikkat çekti. 2006'da bir albay tarafından bir harita çiziliyor. Bu haritada ABD Savunma Bakanlığı'na yakın dergide yayınlanıyor. Amerikalı albayın çizdiği harita Büyük Orta Doğu projesini resmediyor. Kissinger ise 2014'te Orta Doğu'daki sınırlar tamamen kaldırılması gerektiğini söylüyor. Irak, Suriye, Libya parçalandı, Filistin yok oldu. Papa'nın Irak ziyareti şerefine bir pul basılıyor. Pulda Kürdistan haritası görülüyor. Pul resmen BOP'u resmediyor. Geldiğimiz duruma bakın. Irak yok, Filistin yok. Bu depremle Hatay'ın çoğu göç etti. Evler, iş yerleri deprem altında kaldı. Hatay çok önemlidir. Hatay'ın bir tarihi vardır. Hatay stratejik derecede önemlidir. Hatay sıkıntıya girerse mavi vatan yok olur. Doğu Akdeniz ve Ege'de hamlelerimiz sıkıntıya girer. Buradaki demografik yapıda büyük sıkıntı var. Hatay'da demografik yapı değişince kendilerine özerklik isteyebilirler. Birleşmiş Milletler'e başvuracaklar. Bunu kim yapacak? BOP'u çizen İngiliz, Amerika ve İsrail'in istihbarat örgütleri orada bunu bulup yapacaklar. Bir bakıyorsunuz elden gidiyor. Türkiye Cumhuriyeti bunu vermez. Ama Allah korusun, Hatay'a 1980'de yabancıya konut satış yasağı getirildi. Satış yasak ama Suriyeli olup da Türk vatandaşlığına geçmiş olan o gelenlere de bu yasaklanmalı. Bu kritik süreç geçene kadar bu yapılmalıdır. Suriyeliler Türkler üzerinden mal, mülk satışı yapıyor. Yaralar sarılana kadar bu gündeme getirilmelidir ifadelerini kullandı.